Tekrar yeniden bir videoya hoş geldiniz. Bugün Arif'le birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Piper. Crow'u da göstereyim. Crow. Oğlum sen de göstersene. Oğlum bir çık. Bak Crow var. El Primo'nun El Mayordomo var. Sonra ne?
Ems kostümü var bende.
Oğlum dur. Bak dur bir. Sonra Lily var. Sonra Super Ranger Brock sarı var.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Sonra da dur bir.
Bak. Arkadaşlar ben Super Brawl Ranger pembeyi de açtım, sarıyı da açtım.
Squad Buster Shelly de var. O herkes.
Evet arkadaşlar, o bende de var.
Neyse gel oğlum girek.
Hangi karakteri seçeyim?
Bilmiyorum, sen seç bir tane. Ben Dynamike aldım.
Ben Super Brock Ranger pembeyi seçeceğim. Heh. 26 dakikalık olacak video değil mi?
Aynen. Aynen o aynen. Aynen o aynen. Dynamike, Knockout, Byron, Piper, Nani.
Ben niye her şey 26 olsun diyorum, söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü Ahmet Can Dündar en sevdiğim YouTuber olduğu için, Ahmet Can Dündar'ın yaşı da 26 olduğu için.
Ne alaka? Sen de YouTuber değil misin? Seni sevmiyor musun? Kendini sevmiyor musun?
<laughs>
En sevdiğin YouTuber sen değil misin? Bu arada arkadaşlar şu an.
Oğlum ben YouTuber'ım.
Arkadaşlar şu an bu arada şey.
Abi yataktan mı kalksana. Arkadaşlar kısa bir süreliğine konuşmuyorum.
Piper beni öldürecek. Piper, Piper öldürdü beni.
Niye yatağı düzelteceğim de o yüzden arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar Leon öyle diyor.
Yatak ağır, düzeltemezsin diye yorumlar yazarsanız yer yatağı bu arada arkadaşlar.
Sen Leon düzeltemeyesin ki. Yani.
Şimdi başlayabilirim arkadaşlar.
Aa, Byron öldü. Nani'yi öldüreceğiz. Nani gidiyor. Nani kaçıyor.
Lan böyle oldum yanlış.
Ama ben Toni Kroos gibi.
Evet arkadaşlar, sen hangisisin diye sorarsanız benim adım DE. Öldüm ya.
Spike'ıma vurdular. Oha, çok iyi kaçtı. He, öldü. Spike'ıma vurdular. Üstüne ulti attılar. Lazarni şarkısı.
Robo Mike.
Spike'ıma vurdular. Üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Öldü benim Spike'ım.
Evet.
Uf, kaybettik ya. -2. Oğlum Roboma
Benim -6 geldi, şükür et ya.
-6 mı?
Evet.
Oha, bana -2 geldi.
Ama sen süper önce sen Brawl seçme. Başka karakter seç.
Tamam.
Hatta ben balı seçeceğim. Sen bu iyi sende. Bal.
Ben Mortis seçeceğim. Mortis bayağı iyi.
Bal.
Evet arkadaşlar, Mortis'in kostümünü açtım.
Ya kostüm o kostüm bile o herkeste var.
Herkes de var ama ben şu an nasıl açtım, onu nasıl açtım diye bir anda fark edince çok şaşırdım.
Kimse aç. Bak o herkes var, o Mortis açınca direkt geliyor.
Allah mı?
Evet.
<coughs> Niye öyle ki?
Bilmiyorum. Pıtı pıtı kaçmaz. Kaçmaz. Şu an onu öldürdüm. Byron beni öldürürse sıkıntı.
Oğlum niye bas seçtin?
Ne? Ölmedim ki. Güçlüyüz, yeniyoruz adamları. Şu an Edgar tek kaldı. Ama zor.
Zort.
Zor.
Zort Poco ya. Niyeyse herkes Poco'yu seçiyor. Poco çok mu iyi?
Güçlü evet.
Nasıl lan?
Güçlü tabii. Yani o kadar da olmasa da iyi güçlü yani. Oğlum niye beni öldürmeye çalışıyorsun ya? Ama yine 6 -6 kupam gidecek.
Evet. Bana hayatta -6 çıkmadı bu arada.
Ama sana çıkmadı, bana çıktı.
Bana en fazla -4 çıkıyor. Ya daha da çok kupası olanlara böyle olur. Arkadaşlar Arif'in benden bayağı fazla bir kupası var.
10.000 kupam var.
10.430 kupa mı ne var?
10.400 ne alaka?
10.426 kupan var yok mu senin?
Yok.
Ya!
10.331 kupam var.
1300. Nasıl lan?
10.000.
He.
Ne anlamıyorsun hiçbir şeye?
Knockout kötü. He, çift esas.
Hadi Deniz, hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, şu an çift hesaplaşma etkinliğindeyiz.
Etkinlik mi?
Ha doğru ya. Etkinlik değil mi?
Yok. Yine benim kostümümden.
O kostüm bende de var.
Yok, sende yok.
He yok diyor. O başka bir kostümdü. Ama sen nasıl o efsaneviden Nita kostümünü çıkardın?
O benim sırrım. Leri ve Lori. Ben insan hayranı olduğum için o da benim.
Oğlum Nita güçlü mü?
Ne öldürdüm yine adamı. 6 enerjimiz oldu. Edgar'ı bile öldürebilirim ama. Şaka şaka. Kaç bence. Kaç bence.
Aha,
Kaç bence.
Frank var. Rosa'yı öldüreyim mi?
Öldürme öldürme öldürme, ölürsün, öldürme.
Oğlum Rosa güçlü mü benden?
Evet. <laughs>
Ama Rosa Frank'tan daha güçsüz.
Oğlum 10 enerjisi var adamın. Bak benim şeyimi bile öldürdü. Bak ne oldu? Oğlum kaç kaç. Tamam. Şimdi gidiyorum.
Lan.
El Taco. Öldür öldür. Aha adamsın.
11 enerjimiz oldu.
Ulan Nita. Öldür öldür öldür. Frank'in ultisi çok kötü ya. 2 saat bekliyor bekliyor, dönüyor dönüyor.
Artı 7 çıktı.
Ha?
Artı 7 çıktı ya.
Tamam. Oğlum ben çıkıyorum ya. Çıktım ben.
Oğlum oyundan niye çıkıyorsun?
Ha? Oyundan çıktım. Sen çek videoyu. Ben çevirmişim. Beni takımdan at çıkmıyorsan. Ben çıktım. At beni takımdan. Ha çıkmışsın zaten. Çık, takımdan çık oğlum.
He tamam. Bu kadar olsun mu video?
Bilmiyorum.
Olmuş olmaz. Bu kadar olsun bir videomda.
Tamam hadi bay bay. O zaman.
Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Ha ne oluyor?
<laughs>
Hadi be adam. Hadi be.
Sonraki videoyu kaçırmayın.
Good morning.
Bye bye.
Ya öpüyor mu ya? Osuruyor mu?
Ya bir sus la.
Ya hadi kapat ya şunu.
Bye bye.